Türk İş ve Hak İş Aralık ayında başlayacak olan iki bin yirmi altı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na katılmama kararı aldı. iki bin yirmi altı asgari ücret zammı için heyecan dorukta. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni ücreti belirlemek için önümüzdeki günlerde açıklanacak takvim doğrultusunda bir araya gelecek. Ancak komisyonda işçi kesiminin temsilcisi Türk İş ve Hak İş Federasyonları komisyona katılmayacak. Bu kararın gerekçesi komisyonun mevcut yapısının işçilerin aleyhine olması. Türk İş İl Temsilcisi Osman Korkmaz, alınan karara ilişkin gerekçelerini anlatarak komisyon başkanının bile belirlenen rakamdan zarfı açıncaya kadar haberi olmadığını söyledi.
Bizler Türk İş olarak en yakın iki gün önce Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay Başkanlığımızdan bir, bizlere bu konuyla ilgili bir briefing verdiler. Söyledikleri şuydu, e, demokratik bir komisyon oluşursa biz e, komisyona dahil oluruz. Ama şu andaki komisyon beş tane işveren, beş tane hükümet yanlısı, beş tane işçi tarafı var. Yani inanın dedi, öyle bir şey anlattı ki bize. Komisyon başkanı inanın zarfla rakam geliyor, o bile bilmiyor, açıyor, oylama yapılıyor, o rakam kabul ediliyor. Ama eğer ki eşit şekilde komisyon kurulursa her zaman varız. Yoksa kesinlikle e, asgari ücret tespit komisyonuna katılmayacaklarını, Türk İş'in olmadığı bir yerde de hiçbir sendikanın orada olamayacağını beyan ettiler. Bizler de buradan Ergün Başkanımıza gerçekten e, asgari ücretlerle ilgili, kamuda çalışan arkadaşlarımızın sözleşmeleriyle ilgili yaptıkları e, mücadeleden dolayı, emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. Hükümet tarafına da şunları söylemek istiyoruz. Yani biraz daha adil olmak lazım. Asgari ücretlimiz gerçekten çok mağdur. Bugün yirmi iki bin yüz dört lira. Yani ben diyorum ya, Çalışma Bakanımız veya Ekonomi Bakanımıza bırakın yirmi iki bin yüz dört lirayı. iki, iki ile çarpalım, kırk dört bin lirayı verelim, on beş gün geçinsinler. İnan bu para bize yetiyor diyorlarsa biz sendika olarak, asgari ücretlinin temsilcisi olarak kesinlikle bir daha asgari ücretin artmasıyla ilgili bir talebimiz olmayacak. Çıksınlar, kırk dört bin lirayla geçinsinler. on beş gün, otuz günde değil. Yani inanın ben bir zamanlar demiştim, asgari ücretliye Nobel Barış Ödülü verilmesi lazım. Çünkü bu rakamlarla, bu hayat şartlarında geçinmek gerçekten Allah yardımcıları olsun bütün asgari ücretlilere. Ee, buradan da hükümet yetkililerimize bu dikkate, yani bu konuyu dikkate almalarını talep ediyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanımız, yani yukarıda ben aşağıdaki bu asgari ücretlinin, bu geçim sıkıntısının, bu enflasyonun tam manasıyla bilinmediğini düşünüyorum. Hani bir an önce asgari ücretlimize e, bu Türk İş'imizin yayınlamış olduğu dört kişilik bir ailenin ortalama bir eve girmesi gereken paranın da bir an önce e, verilmesi konusunda taleplerimizi devam ediyoruz.